Evet, on üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sina geldi ve sevdiğim taraftayız. Böyle tarafları özledik. Normalde hep diğer tarafta şuraya gelesiye kadar ölüyorsunuz. Map'in rework yemesi lazım ama bakalım. Bir de full A side olduğu için o sol tarafı çok karmaşa olacak. Bakalım neler yapacağız. Chat olayı umarım ayarı vardır ya. Ona bir bakacağım. Ben her yazı çıktığında ben görmek istemiyorum chat'i ya. Sarhoş gibi kullanıyorsun beni ya. Hemen şuraya artılarımızı atalım. Termalle kapatalım. Iskaladık. Bizim çocuklar burada eline aldı. Oğlum siz nereden çıktınız ya? İkili. Oğlum drop falan giriyor. Vay arkadaş. Pantera. Şu taştalardı. Gidelim hemen arkadaşlar engellemeye. Dümenden sıksak. Olmadı.
Treibspiegel geladen.
Şimdi şuraya artılarımızı atalım. Bu adamlar hala orada büyük ihtimalle. Hangi taşta onu? Buradan gözükmüyor.
Treibspiegel geladen.
Bizim çocuk piklese. Bayağı geliyorlarmış. Çıkmasaymışız iyiymiş ya. Neyse, talihsizlik oldu. Yapacak bir şey yok. Orada bekleseymişiz iki üç kill çıkarmış. Bu tarafı da hiç sevmem. Yine şehre mi gitsek? Şu tarafa çıkabilirsek.
Şehre gidelim ya.
Aufsitzen und bereit machen für Feindkontakt. Klar machen zum Gefecht. Kraftfahrer bereit.
Ne de olsa Leopard'ı kullanıyoruz.
Ladeschütze bereit.
Bakalım gidelim o tarafa. Çok tepelerden gitmesek güzel olur ama.
Keşif raporları düşman tespit edildi. Keşif raporları düşman tespit edildi.
Şu böyle bir şey bakalım radyosuna. Adamlar şehre geliyor ama benim gitmek istediğim yerden gelmiyorlar. O yüzden benim istediğim yere gideceğiz. Enayi gibi karşılarına çıkmanın manası yok. üç dakika geç kill alırız ama öz kill alırız. Saatlerimizi boşaltmayalım. Ben o şehrin içine girmem. Adamlar şehrin içine girdi. Buraya detaylı bakmak için açıyorum, atmak için şu an. Şöyle M'den zoom atmak istemediğim için öyle M'den zoom atmayayım diye. Bizim adam motor mu kapattı ya? Bir an sesi gitti. Üç kişi aynı şeyi düşündük bakalım. Arkalanmayız inşallah.
Kime sıkıyorsunuz oğlum?
Panzer, zehn Uhr. Entfernung eintausendzweihundert Meter.
Biraz spam camping yapıyoruz ama.
Treibspiegel geladen.
Namluyu nasıl vurduk oradan da ya?
Treibspiegel geladen.
Ne var lan orada? Dağın arkasında galiba.
T achtzig, elf Uhr. Entfernung eintausendeinhundert Meter.
Ben bu adamı göremiyorum. Umarım o da beni göremiyordur.
Panzer, zwölf Uhr. Entfernung eintausenddreihundert Meter.
O beni görüyor arkadaş. Ben onu göremiyorum.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Bakalım kaçabilecek miyiz buradan? Bizi bayağı tarıyorlar şu an. Sağımızdan geliyor galiba. Yalvarırım şu motoru tamir et ya. Of, tepedekine göreydik iyiydi ya. Kritik ne? Neye kritik mesela yani? Ucuz bir doğma yöntemimiz var mı? Var. Gelin buraya bakalım çocuklar. Bu sefer havada doğuyoruz. Kesi bayağı şey yapmışlar ya. Nerf yemiş kes bayağı ya. yirmi dört kilometre ne ya? Bu kadar değil mi sanki?
Şöyle T altı biraz atsak.
Hava aracı üç yüz elli. İrtifa iki yüz metre.
Keşke radar olsa. Belki drone'dur. Bakın olmuş. Bize bir tehdit teşkil etmiyor arkadaş. Hatta bizim için free kill. Görebilsek çocuğu. Bakınır burada. Oğlum bize şu an bir alakası, tehdit olmadığı için salıyorum. Öncelik tanklar. Uçağı döndüremedik. Kaç füzemiz kaldı? altı. Ne? Harrier. Harrier bizi dogfight'la alır bence şu an. Çünkü Harrier bizden daha iyi dönüyor. Füze atma. Attı işte ya. Atma onu. Çaffileri bitti. Ne yapacağız? Kes şey kes diyorum. Hiç anti-air yoktu ya. Çok garip. Kempleyenlere karşı biraz vursak kârdır bizim için. Kafamızdan füze geçti ama nereden geldi, nasıl geçti, kimi geçittirdi?
İşte göz seçmez ki. A T G M mi atıyor? Adam A T G M atıyor ya. Manyağa bak. Ne var? A T G M kill al görevi falan mı var yani? Teyyare geliyor. Vurabildik mi? Dümenden bir hit attık adama. Ay, Reaper var. Bizim uçakmış. Drone da tam tepemizde ya. Ee, bizim çocuğu vurdular mı?
Leopard, elf Uhr, Entfernung sechshundert Meter.
Ben o mermiyi ölmüştüm mesela.
Geladen.
Ne yapacağız o leoparı biz?
Artillerieschlag auf Koordinaten Foxtrot vier.
Hadi bir delikanlı tutup A'ya gidelim.
vier. Bestätige Koordinaten. Aufgepasst. Abgefeuert.
Önümüze antin kuntin bir şey çıkar mı ya? Bizim çocuk güzel vurdu onu. Ben onu göremezdim. Ah! Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Yangınlar falan. İyice sıcak oluyor her yer. Ağaç olmayınca rüzgarla gölge azaldığı için hissedilen sıcaklık artıyor.
Ee, şehre girelim ya. Şimdi şuraya çıkarsak çok açık hedef olacağız. Takıma çok güvenemiyorum. Yine benim sevdalım alkalipler var. A'ya B atıyor atalım.
Artillerieschlag um Koordinaten! Delta eins! Delta eins! Bestätige Koordinaten! Abgefasst! Abgefeuert! Wir wurden getroffen! Treibspiegel geladen!
Her şey bitmiş gibi kaçmayalım da.
Feindliches Sperrfeuer!
O adam açıkta kaldı. Niye kimse vurmuyor?
Es brennt! Achtung! Artillerieschlag! Wir wurden getroffen!
Ne diyeyim ki ya? Adamı vuruyoruz. Ölmüyor. Bizim adam çok yakına geldi ya. Herhalde şey yok. Bakayım. Aynen güdümsüzlerle gelmiş. Deli Behçet. Bizim adam hala yaşıyor burada. İlk vurduğumuz.
Treibspiegelgeschoss geladen.
Bu smoke kim attı acaba? Gözlerim de bir şey görmüyor ki.
Burada bir şey var. Sesi geliyor. Aha da önümüzde galiba. Burada Osa var. Şuradan bir şey duyuyorum ama.
Treibspiegel geladen. Hava aracı on. İrtifa yüz metre. Wir wurden getroffen. Feuer! Feuer im Motorraum!
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Fertig machen Sie Motor an. Fertig machen Sie Motor an.
Ulan motor gitmiş ki bizim.
Bravo sechs. Zerschlagen. Bravo sechs.
Şimdi ben uçak almayayım canım. O zaman görüş. İki tane helikopter var. Ha, bunu alamıyoruz, almayalım. Sıkıntı değil.
Hava aracı otuz. İrtifa.
Ya gene yerden kalkıyor bu. Ben mi seçiyorum bunu ya? Çok vakit kaybediyoruz böyle kalkacağız diye. Aç flapları hemen teker keselim. üç yüze gelmişiz. Hemen kanatları da en dar açıya çekelim. Daha hızlansın. Önce helikopterler ya. Önce, önce uçak da var. Uçak uçak bize geliyor. Gelmiyor mu?
Hava aracı yirmi. İrtifa yüz metre.
Helikopterlere gideceğim. Kanat açısını kapatalım. Sapık sapık dönüyor uçak. Helikopteri görüyorum şu an.
Hava aracı otuz. İrtifa yüz metre.
Ulan vurdu ya. İnanmıyorum. Çafa mı? Mühimmat çaf mı? Mühimmat çaf dedi ya. Doğamıyor muyuz hiç? Doğamıyormuş. Gitmiş. Atmış. Mühimmata çaf dedi ya. Komedi. Ee, bu da son maç olsun. Bayağı uzun olmuş video. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız sevinirim.